Dostlar merhaba. Gazeteci, hukukçu, yazar Sayın Kâzım Güleçyüz konuğum. Efendim geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah daim etsin. Çok teşekkür ediyorum. İnsanlar şikayet ediyorlar. Ekonomiden şikayet ediyorlar. Sosyal hayattan şikayet ediyorlar. Aşağı yukarı her şeyden şikayet ediyorlar. Ama bütün şikayetlerin kaynağının adalet olduğunu, hukuk olduğunu, demokrasi olduğunu, eşitlik, ifade özgürlüğü olduğunu görmezden geliyorlar ya da oralı olmuyorlar. Siz bir hukukçu olarak neler söyleyeceksiniz? Bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Zaten bu sıkıntıların sebebi onun farkında olunamayışı bir türlü.
Evet.
Yani hürriyet olmadan, adalet olmadan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ekonomi de bu hale gelir.
Evet.
Yani çok meşhur bir söz var. Ekmek için hürriyetten vazgeçenler ekmekten de olurlar.
Öyle. Öyle.
Dolayısıyla hem hürriyet hem adalet, havaya suya ne kadar ihtiyacımız varsa ondan daha fazla ihtiyacımız olan şeyler. Ve Türkiye maalesef bu dönemde, bu süreçte hem hürriyetten, demokrasiden hem de adaletten fersah fersah uzaklaştı. Ve çok böyle çarpıcı bir savrulma yaşıyor. Ve bunun sonuçlarını hep birlikte görüyoruz hayatın her alanında. Ve tekrar adalete, hukuka, hürriyete, demokrasiye dönülmesi için mücadele veriyoruz gücümüz ölçüsünde.
Evet. Evet.
Bedel de ödüyoruz.
Evet.
Ama bu bedeli ödemeye değer. Bizim ödediğimiz bedel diğer geçmiş dönemde ve hatta hali hazırda bu süreçte başka ödenen bedellerden çok daha hafif aslında.
Evet. Evet.
Ama yine de bu bedeli yine de küçümsememek lazım. Kim ne bedel ödüyorsa.
Tabii. Tabii.
Onun için sizin de sıkıntılarınız oldu bu noktada.
Evet, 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 evet.
Sırf adaleti, hukuku, hürriyeti, demokrasiyi savunduğunuz için bunlar adeta suç haline getirildi. Ve terör yaftasıyla insanlar damgalanıyor.
Evet.
Terörle hiçbir alakası olmayan insanlar.
Evet.
Buna rağmen bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Sürdürmek zorundayız. Ve inanıyoruz ki inşallah hak, adalet, demokrasi, hürriyet kazanacaktır.
İnşallah temennimiz bu yönde. Siz bu işin sonunun ne olacağı konusunda bir öngörüde bulunabiliyor musunuz? Zaman zaman bana soruyorlar, bu iş nereye varacak, ne olacak diye. Ben de diyorum ki dünyanın bütün kendi alanında uzman olan insanlarını toplasak, efendim ekonomide, siyasette, hukukta, psikolojide, sosyolojide, felsefede tamamını bir araya getirsek ve bu soruyu yönelsek, zannediyorum öngörüde bulunmakta zorlanırlar diyorum. Yanılıyor muyum? Aynı soruyu size yöneltmiş olayım.
Bizim inancımız şu, hadis-i şerifte de buyruluyor, zulüm devam etmez.
Evet.
İlla ki biteceği bir nokta vardır. Mazlumun ahı çıkar aheste aheste, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste ve yine mazlumun ahı indirir şahı.
Evet.
Bunlar tarih boyunca defalarca doğruluğu teyit edilmiş, tasdik edilmiş olan çok hakikatli sözler. Yine o hakikat tecelli edecektir ve hak yerini bulacaktır, adalet hakim olacaktır, demokrasi hakim olacaktır, hürriyet hakim olacaktır inşallah.
Biz yeter ki o mücadele azminden geri durmayalım, değil mi?
Evet, evet, evet.
Anlatalım, söyleyelim. Efendim ne olacak bir beğeni yapmaktan ya da bir yorum yazmaktan ya da adalet konusunda bir çift söz söylemekten ne olacak? İşte belli zaten, durum ortada dememek lazım. Mücadele vermek gerekiyor, anlatmak gerekiyor.
Evet, evet.
Üslubu beyan aynı ile insan, hakaret etmeden, aşağılamadan, lisanı münasiple hak aramakta fayda var.
Evet. O yani insan olmanın da gereğidir.
Öyle değil mi?
Yani haktan, hukuktan, adaletten, hürriyetten vazgeçen bir insan olamaz.
Evet.
Onun için bu mücadeleyi mutlaka vermek zorundayız.
Selman bize bizim mealimizin şeyini versene Selman.
Ve bu korkaklıkla, korkarak hiçbir mücadele kazanılamaz.
Bizim mealimizin şeyini.
Evet. Ben hep şunu söylüyorum. İnsan olmak, evet insan olmak çok önemlidir. Ama insan kalmak, insan olmaktan daha önemlidir.
Evet, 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 evet.
Değil mi? O zaman insan kalmak için mücadele edelim var gücümüzle.
Devam, devam, evet, devam.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Size de geçmiş olsun.
Sağ olun efendim. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, bakın bu türden röportajların devamı için destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.